E, Kırk Kızlar Kümbeti, Anadolu'daki birçok kümbet gibi bu da Türklerin e, anıt mezarlarından bir tanesi. Yalnız tuğla işçiliği var biliyorsunuz. İsmi ilginç çekici, Kırk Kızlar. Burada kırk tane kız mı yatıyor? Bunun güzel bir hikayesi var. E, halkımız anlatır, büyüklerimiz anlatır. Burada zamanında bir kral yaşıyormuş. Altına çok düşkün, durmadan vergi topluyormuş ama halk yoksul düşmüş. Kralın da çok iyi yürekli bir kızı var. O babasının dairesinden altın alıp arkadaşları vasıtasıyla halka dağıtmış. Tabii babası bunu öğrenince sinirlenmiş, işte tekrar toplamış. Sonuçta üçüncü defa bu iş yapılırken e, kızın dadısı, kralın kızının dadısı olayı e, duyuyor. Krala haber veriyor, kızınız yapıyor diyor ve kral o gece kızını yakalıyor. Arkadaşlarını da yakalıyor, otuz dokuz tane arkadaşını da yakalıyor. Ve ertesi gün şehir meydanında bu kırk tane kızın kellesini uçuruyor. Ee, gömüyorlar. Ancak kısa bir müddet sonra kral ölüyor. İşte kral ölünce Niksar halkı bu kümbeti o kızlar için yaptırıyor. Ondan dolayı da adı Kırk Kızlar Kümbeti olarak kalıyor. Tabii bu anlatılan bir efsane. Halkımızın anlattığı güzel bir efsane. Halkımız böyle güzel eserler için güzel hikayeler anlatır. Bu da onlardan. Aslında burada kırk tane kız yatmıyor. Burada Selçuklu Sultanı ikinci. Kılıç Arslan'ın oğlu Nasreddin Berkyaruk Şah yatıyor. Kendisi Niksar valisidir, Niksar melikidir. Burada hastalanıp ölünce o dönemde Selçuklu Sultanı olan daha sonra Rükneddin Süleyman Şah kardeşi için bu anıt mezarı yaptırıyor, bu kümbeti yaptırıyor. Burada bir Selçuklu prensi, Selçuklu şehzadesi Meliki yatıyor.